Merhaba YouTube, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler bekliyor. Sürpriz sır. Abone oldum, beğendin. Hadi video başladı, bay bay. Tamam, eşyaları aldım şimdi. Burayı biraz lootlayabilirsem hazır etrafta canavar yok. Hadi bakalım. Çok fazla enderman var. Onun dışında okçular nereye gitti hiçbir fikrim yok. Sana fırının buraya düşmüş mesela. Oğlum inanılmaz büyük ha. Vallahi ne oluyor? Ben ölmek istemiyorum burada ya. Vallahi inan ölmek istemiyorum. Varsa maden alabiliyorsam alıp gideceğim. Hayır. Hayır, ne olur. Alamıyorum abi ben. Biraz daha güçlendikten sonra zaten konumu mevcut. Konumu belli zaten. Konumundan sonra alırım zaten ya. Ne olacak? Hadi dönüyoruz. Her şeyi alabildik mi? Tamam, alabilmişiz. Eyvah. Boku yiyeceğiz. Boku yiyeceğiz. Boku yiyeceğiz. Aa, köy var lan orada. Tamam, yemeyeceğiz. Boku yemeyeceğiz. Boku yemeyeceğiz. Oha. dört tane creeper. üç tane iskelet. Oo. Çüş deve. Yemeğimiz var mı ya bizim? Böyle dur. En azından koşabilecek kadar yiyebiliriz. Köyümüz var artık ama köyde de var ya iskelet dolu. Buranın golemi çalışmıyor herhalde. Senin ananı avradını. Ay imdat. Piçe bak. Şunu yardım eder misiniz? Biri öldürsün ya. Arka kapıdan çıkmayı planlıyorum. Ananı. Git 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 git. Çık çık. Aa! <laughs> Ya ben otuz saat uğraştım buraya gelebilmek için ya. O kadar uğraş. Bir tane bebek zombi gelsin öldürsün. Sen ne işe yarıyorsun? Bu arada bu köyü yakacağım, haberiniz olsun. Neresiydi benim öldüğüm? Şu muydu? Bir, bir anda girdim eve de. Ha. Bu köyde de ne amma da şey varmış ha. He. Şuraya yeniden canlanma noktası belirleyeyim de ben kardeşim. Tekrar tekrar koşmak için en azından burada belirleyeyim. Şu şey orada hemen. O bulduğumuz yer var ya, orada hemen. Eve de zaten daha gitmeyeceğimize göre. Şurayı biraz keşfedelim. Merhabalar. Ver lan demirlerine. Bedel. Ödeyeceksin. Ödeyeceksin. Ne satıyorsun? Alevden çehre, kırılmazlık iki, on altı zümrüt. Bana öldürsem keşke bunu alabilsem mesela. Hay Allah. Şu anlık yemeğe ihtiyacım var mı? Var. Toplayayım onları. En azından bir işime yarar. Toplayalım. Topla. Tamam, bunlar da onlara kalsın ya. Ya hım hım ya hım. Hadi yatın. Hadi hadi hadi, hadi koş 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 koş.
Hadi evlere. Merhaba domuzlar. Dur ya, belki işime yarar ya. Hiç yoktan iyidir abi. Açeli ağacı bulsam da altındaki yere girsem güzel olur. Belki de vardır, seride bir sürü görmüşümdür ama zor, kolay bulunmuyor. Çift her yerde çıkabiliyor sonuçta açeli ağacı. Dur şu papağanı evcilleştirebilir miyim lan? Bir tane papağanım olsun. Duyuyorum seni. Neredesin? Niye olmadın ki? Bekle geleceğim. Hadi bunlarla ol. Yes, artık bir papağanımız var. Papağan gel buraya. Kaldırdım seni ayağa. Gel. Hop. Papağan. Bu saatten sonra ölmemeye bakmamız lazım. Ananı sikerim. <laughs> Bu saatten sonra ölmemeye bakmamız lazım. Allah bilir nereye gittim ben. Allah bilir nereye gittim. Ama papağanımız hala var. Buralardan gitmiş olsam. Tahminlerim bu yönde. Ama her yer birbirine benziyor, orası ayrı. Oğlum cadının burada ne işi var? <laughs> Herkes üstüme geliyor. <laughs> Bu sonsuza kadar olan bir zehir miydi? Yok. <laughs> Ya ben oğlum nerede öldüm ya? Of ya. Galiba sıfırlanıyoruz ya. Ee, sıfırlanmıyoruz artık, bir birleniyoruz çünkü artık bir papağanımız var. Ah ah ah. Öldüğüm yeri buldum lan. Ah. Ananı. İnş İnşallah papağanımı öldürmemiştir. Hayır, vurma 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 vurma. Tamam. Oğlum tam vazgeçtim diyordum her şeyden. Bak paganımızı bulduk. Şey, eşyalarımızı bulduk. Bu kadar hızlı bulabileceğimi bilmiyordum, benim yön bilgim. Bir tane kürek yapalım. Bir tane demir kürek iş yapar çünkü bayağı bir toplayacağız. Demir eşyamız da kürek olması da bir, biraz tuhaf oldu ama. Bayağı bir kasacağız çünkü. Cam lazım. Burayı iyi iyi kopardık. Hatta bir kademe daha alırız ya. Çok fazla hareket edebiliyor olsam da. Tamam ya, bakayım. İki stack yani kaç tane çıkartır bilmiyorum. Yeter herhalde şimdilik. Konumumuza bakalım. bin sekiz yüz zaten buralarda. bin beş yüz böyle çıktı, devam edeceğiz.
Merhaba ara. Kaç yaptık? Ee, şöyle devam edeceğiz. Muazzam ya. Bakar mısın şu şuraya ya? Harika bir yer ya. Bu arada oyunu bitirmek gibi bir gayem yok. Oyunu bitirme amacım oyunu bitirmek değil. Sadece beraber güzel bir vakit geçirebilmek. Bir şeyler yapmak, keşif, o anın gü- güzel anlar yaşamak. Doğaçlama takılmak işte bak. Çıktık geldik. Bir şeyler. Mesela bu evin niye kapısı yok? Yapmamış mıydım? Hiç yapmamışım daha önce. Şimdi şöyle yapalım. Bizim hiç kömürümüz var mı? Var birazcık. Tamam, şöyle yapsam. Siz dur. Sen buna gel. Sen de buna gel. Bunlar da buna gitsin. Burada cam ol, ola dursun. Şuraya yapacaktım zaten seramı ben. Biraz yemek bulabilirsem ne? Ala, me, yemeğim varmış lan benim. Pişmiş tavuk eti. Bir önceki bölümleri izlemeyenler oradan çıkıyoruz. Buradan böyle yürüyüp. Ya harika bir ev ya. Eşi benzeri yok. Daha önce kimse yapmadı bunu. Bir tek ben. Tamam, biraz A F K bırakayım. Öyle geleyim bari, ne yapayım. Biraz A F K bırakalım o zaman. Şu camlar olsun kendi kendine. Sonra şuraya ufaktan böyle bir sera yapmaya başlayabiliriz. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum var ben malım ya. Dışarıda A F K bırakılır mı? Bak Creeper da geliyor ya. Kapı da yok, bir şey de yok. Lanet gelsin. Ma öyle mi? Madem öyle ben de buraya yatarım. Ben de buraya yatarım, ne olacak ki yani? Hayırdır? Creeper gel lan buraya. Düdük. Hele bu evime bir şeyler olsun var ya. Anana bacın. Patlama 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 patlama. Evimin orada patlama. Evimin orada patlama. Creeper'lardan ve özellikle özellikle ve özellikle iskeletlerden nefret ediyorum. Nefret. Baya bir nefretim var onlara karşı, iskeletlere. Her zaman onlar öldürüyor beni. Evet bakalım ne oldu ya. Ölmemiş olduğuma dua edebilirim. İyi güzel. İyi bir sayı yaptık. Bir tane daha creeper var. Patlatacağım şimdi seni. Aptal. Şimdi. Evet bu kadar yeterli. <clears throat> Bir kademe daha uzatabiliriz. Bizim daha fazla şeye ihtiyacımız var. Cama. Bu konuda hemfikiriz zaten. Pıt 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 pıt. Yani aralarım kaçmaması gerekiyor. Bu yükseklik iyi ya. Bakalım aşağıdan. Bu yükseklik. Hmm. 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 Tık tık tık. Evet buradan kapatalım. Kapı da burası olsun. Kapı da bu. Bence harika. O zaman biraz daha kum yapacağız. Malzemelerimizi zaten hazırda tuttuk. Birazcık bol bol ölüm, komedi, espri, bu salak salak anlar yaşadık. Tatlı tatlı bir üçüncü bölüm, üçüncü bölüm artık bilmiyorum. Kaçıncı part olur, kaç tane yaparım bilmiyorum. Yaptık diye düşünüyorum. O zaman sonlandıralım. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben kaçtım.